Kardeşim kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Abi çok şükür çalışıyoruz vallahi abi, şöyle gördüğünüz gibi.
Allah kolaylık versin.
Dönerimiz çok güzel.
Aynen.
Vallahi bir yoğunluk var, onunla koşturmaya çalışıyoruz.
Tam öğlen saatine denk geldik.
Evet, öğlen saatine denk geldiniz. Abi gördüğünüz gibi dönerimiz yaprak, yüzde yüz yaprak.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Anlatıyorsun da anlatmaya hiç gerek yok biliyor musun aslında?
Evet abi.
Her şey ortada.
Anlatmaya gerek yok, hepsi ortada vallahi abi.
Maşallah. Aynen. Dana eti mi kullanıyorsunuz yoksa kuzu girmez mi sende?
Abi süt dana kullanıyoruz böyle. Abi kuzu da var inceden içine. Kuzu da tatlandırıyor, yağlandırıyor yani. Yani kuzusuz olmaz. Döner kuzusuz olmaz. Yani şu alacalığı görüyorsun. Şu alacalığın şeyi kuzu yani.
Değil mi?
Tabii kuzu yumuşatıyor eti, güzel oluyor abi.
Şöyle yaprak yaprak aşağı dökülüyor.
Yaprak yaprak geliyoruz abi. Çok pişirmeden, etin tadını kaçırmadan. Yani eti çok, döneri çok pişirdiğin zaman böyle tadı kaçıyor, suyu kaçıyor, lezzeti kaçıyor.
Kurur o zaman. Kurur o zaman.
Yani bu çiğ değil yani. Bu pişmiş yani.
Tabii ki.
Bazı insanlar diyor çiğ ama pişmiş.
Şu, bir de bu tarafını çevirir misin? Diğer tarafını bak şunu göstermek istiyorum.
Şöyle.
Bence olay var ya burada bitiyor bak.
Evet.
Bu çiğ değil aslında.
Olay burada bitiyor abi. Böyle şu çiğ değil bu.
Tamam mı?
Bu alacalı oluyor böyle. Yani et daha sulu sulu. Et şeyin özelliğini kaybetmiyor.
Tabii ki. Olması gereken bence bu.
Evet. Aynen abi böyle.
İzleyenler çiğ diyor ama çiğ değil aslında.
Biz sos falan kullanmıyoruz. Sadece şöyle etin tadı kaçmasın diye. yüzde yüz yaprak dana eti bu. Süt dana. Biz yanına soğan, domates, bir de etin tuzunu koyduk mu zaten olay bitiyor abi.
Aynen.
Yanına böyle şili biberlerimiz var. Kırmızı acı biberlerimiz.
Mermileri atıyorum diyorsun.
Tabi tabi.
Şimdi şu tarafa da geçelim. Burada piletli ekmekler ısınıyor.
Evet, ekmekler odasını aynı.
Doğru mu? Burada da ha, gramaj olarak veriyorsunuz.
Tabi burada tartıp veriyoruz.
Şimdi şöyle gösterelim. Normal yarım ekmek kaç gram oluyor?
Abi yüz gram koyuyoruz.
yüz gram.
yüz gramı yüz yirmi T L. Yani normalde, evet, normalde piyasada altmış gram koyuyorlar, iki yüz liraya yakın hani.
yüz gram yüz yirmi T L.
Biz insanlar et yesin doysunlar diye böyle bir kampanya yaptık abi.
Porsiyon fiyatı ne kadar oldu?
Abi porsiyonu iki yüz e, gram var porsiyonda, iki yüz yetmiş lira. iki yüz yirmi lira pardon.
iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi T L.
iki yüz yirmi lira. Aynen. iki yüz gram var porsiyonda.
Şimdi bize buranın bir açık adresini söyle ya. Biz Bornova Kaymakamlığı'na çok yakınız ama neredeyiz?
Abi hükümet konağının tam karşısındayız. Kazım Karabekir Caddesi.
Bornova dönercisi değil mi?
Tarihi Bornova dönercisi.
Tarihi Bornova dönercisi. Kaçta döner hazır oluyor şimdi?
Abi saat on birde dönerimiz hazır. beş buçuk, altı, altı buçuk dedim en geç bitiyor dönerimiz.
Bence şu halde var ya, şu hali çok pişmiş oluyor biliyor musun? Benim için.
Abi biz de evet.
Kilo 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 gidiyor.
Şöyle evet abi kilo kilo gidiyor.
Kilo kilo gidiyor.
Çünkü çok uygun abi, bir kilo.
Kilosu ne kadar peki?
Kilosu dokuz yüz lira abi kilosu.
dokuz yüz T L şu an.
Kiloya özel dokuz yüz lira. Yani normalde bir çiğ pişmiş et alıyorsun. Bir kilo pişmiş et alıyorsun dokuz yüz lira yani.
Evet, güzel. Teşekkür ettim kardeşim benim. Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederiz abi.